Kayıtlı olan tüm servis fişlerinizi toplu bir şekilde fatura veya irsaliye formuna aktarabilirsiniz. Servis fişi irsaliyelendirme ve faturalandırma işlemleri aynı yöntemler kullanılarak yapılmaktadır. Fiş faturalandırma alanından faydalanarak işlemlerin nasıl yapıldığını inceleyelim. Bir servis fişinin muhasebelenebilmesi için durumunun teslim edildi olması gerekmektedir. Farklı durumlardaki fişleri muhasebelendirmek istiyorsanız bu alandan ilgili durum seçimini de gerçekleştirebilirsiniz. Teslim edildi durumunda olan fişlerin listelenmesi için filtrele butonuna basınız. Aktarmak istediğiniz evrak tipini alt taraftan seçim yapınız. Faturaların hangi cariye düzenleneceğini fatura carisi alanından seçim yapabilirsiniz. Hareket aktarma seçenekleri alanından ihtiyacınız doğrultusunda gerekli işaretlemeleri yapınız. Farklı depoları ayır seçeneğini işaretleyerek fişler içerisinde aynı stokların farklı depolarda yer alması durumunda fatura formuna aktarıldığında ayrı ayrı satırlarda yer almaları sağlanır. İşlemlerde hangi kurun baz alınacağı kaynak döviz kuru alanından seçilebilir. Özel tanım aktarma ayarlarından faydalanarak ise servis fişine veya fiş hareketlerine ait özel alan tanımları fatura formu üzerinde hangi özel alan tanımlarıyla eşleşecek ise gerekli eşleştirme ayarları yapılabilir. Kontrol tuşu yardımıyla aktarımı yapılacak olan fişler seçilir. Tüm fişleri aynı anda ve tek seferde aktarmak istiyorsanız, tümünü seç butonundan faydalanabilirsiniz. İşlemi tamamlamak için faturalandır butonuna basınız. Fatura formu üzerinde gerekli kontrollerinizi yaptıktan sonra kaydı tamamlayabilirsiniz.